Ben bin dokuz yüz altmış altı Antalya doğumluyum. Doğduğum günden bu yana da babam gazoz işletmeciliği yapıyordu. İlk orta ve lise öğrenimimi Antalya'da tamamladım. Daha sonra baba mesleği olan gazozculukla hayata başladık. Beydağı gazozu benim yaşımda olan herkesin içtiği, tanıdığı, bildiği bir gazoz. Bir de Beydağları biliyorsunuz bizim hemen karşımızda Konyaaltı ve limanın üzerindeki dağlarımızın adı Beydağları. bin dokuz yüz seksen iki yılında babamla amcam anlaşamadı. Birisi Cansu gazozlarında ortak oldu amcam. Babam da Beydağı gazozlarını kurdu. Yine yanına bir ortak alarak. Antalya'nın bütün sokakları, mahalleler, bugün gördüğünüz o imara açılmış bütün her yeri biz biliyoruz. Kepez'in sokaklarında, caddelerinde, yine Varsak'ında, Ekşili köyünde, ne bileyim Aksu'nun köylerinde, e, ta buradan Ahırdaş'a, Kille'ye kadar e, birçok yerlerde biz gazoz dağıttık. Tabii daha altı yedi yaşlarında babamın bir Varşova arabası vardı. Onunla beraber gazoz dağıtıyordu. Benim de beş altı yaşlarında köylere giderken yanına alıyordu. O zamanki şoförümüzle beraber çalıştığı babamın şu anda Antalyaspor Başkanı, Yörükoğlu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Bulut'un babası Ziya Bulut amcamla beraber babamın ortasında ben beş altı yaşında köylerde, Aksu'nun köylerinde gazoz dağıtıyorduk. Ama gazozculuk yıllarımızda da birçok anılarımız var. Köyün bir delisi vardı Mustafa isminde. Bizim gazoz kasası karşıdan gelirken böyle e, şişelerin sesi gelirdi. Mustafa da bizim gazoz arabasını geldiğini gördüğünde, o koca kavağın altına yaklaştığında hep gelirdi, yanıyor dayı yanıyor derdi. Yani ciğeri yanmış, e, buzdolaptan içmektense o gazoz kasasının içerisinden bizden gazoz alır. En az yedi sekiz tane dikerdi. Biz de derdik Mustafa yangından geçti mi? Sağ ol dayı, sağ ol dayı derdi. Gazozla ilgili de güzel de sözler var. Mesela beş dakika ara ver de bir gazoz satalım meselesi şöyledir. Yani gazoz nerede satılır? E, sinemalarda da satılıyordu. Tabii ne zaman satılıyor? Sinemada ara verildiği zaman, beş dakika ara verildiği zaman gazoz satılır. Biz bunu her zaman şu bugünlerde bile kullanırız. Bir insan çok konuşuyorsa, sözünü de kesmek bilmiyorsa biz hemen deriz beş dakika ara ver deriz, bir gazoz satalım dediğimizde o anlar ve konuşmasını keser. Gazozla ilgili de böyle anılarımız var. Bizim gazoz kazanlarımız vardı.
Ee, o kazana suyu doldurup iki çuval şeker dökerdi abim. İki çuval, ellişerden yüz kilo şeker dökerdi o kazanın içine. Ve limon ve çilek esansı aromaları bunlardı. Onları da döker karıştırırdı. Hala formülü onda, kimseye de vermiyor. Hatta birçok gazoz firmaları geldi, o formülü almak istediler. O da vermiyor. Basınç olması lazım, gaz olması lazım, şurup olması lazım, şeker olması lazım, su olması lazım. Bunları da birleştirecek bir tane makine olması lazım. Yani bunlarla beraber. Yoksa o kapağı açtığınızdaki o gaz, köpürme, kapağı patlatma, bunlar mümkün değil, olamaz. Yani Beydağ bizim için çok önemli bir marka. Bize de söylüyorlar, gelin Beydağ yeniden e, hayata geçirin. E, biliyorsunuz ticaretin e, şeyleri var, kuralları var. E, onda dokuzda cesaret. Ama bizim cesaretimiz kırıldı. E, vahşi kapitalizm bizi acımadan yok etmesi korkuttu bizi yani. O gazozu tekrar da hatırlatmak lazım, bildirmek lazım. E onu da yakalar mıyız, yakalamıyor muyuz onu da bilemiyorum. İşte şeylere girmek lazım, toptancılara girmek lazım. Veya marketlerin raflarına girmek lazım. Onlar da belli bir para karşılığında satış yaptırıyor. Yani her tarafı şeyle dolu. Onun için bu şekilde durmak daha iyi diyorum.